Herkese selamünaleyküm canlar. Buhar canavarından hepinize tekrardan ve tekrardan selamlar. Arkadaşlar, bir diğer videomuzda doğru düzgün inceleyememiştik. Vaporesso Armour Kit 2 aylık kullanım sonrası ne gibi şeyler başımıza geldi, neler oldu, içimi kolay mı, güzel mi, onu konuşacağız. Şimdi güzel dostlarım, ilk önce cihaz aşırı derecede sağlam, çok sağlam. Lakin şuralarda aşınmalar oluşabiliyor. Diğer türlü çok korunaklı. Şöyle bastı tuttunuz mu ikisine birden kilidi açar. Yani volt ayarını ikisine birden bastığınızda kilitliyor. Onu da söylemiş olalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana ulaşmak için Gmail adresimi açıklama kısmında vereceğim. Şimdi güzel kardeşlerim, cihazı şöyle baktığımızda sadece bu bölgelerinde, boyalı bölgelerinde aşınma oldu. Diğer yerlerinde hiçbir sıkıntı yok. Hala düşmelere karşı gördüğünüz gibi dayanıklı. Hiçbir sıkıntı yok. Defalarca düşürdüm. Herhangi bir sorunu yok. Şöyle şurası benim çok hoşuma gidiyor. Buradan burayı açtığınızda buradan likit doldurabiliyorsunuz. Sonra sökümü takımı kolay. Coil'i Vaporesso Target'in coil'i ile GTI aynı şekilde. Aynı coil. Yani her yerde bulabilirsiniz. Ve benden almak isterseniz açıklama kısmında Gmail adresimi vereceğim. Arkadaşlar, Vozol'u her şeyi, bütün ürünleri benden temin edebilirsiniz. Yani açıklama kısmındaki verdiğim Gmail'e yazarsanız geri dönüş alırsınız. Cihaz son derece kaliteli. Memnun muyum? Memnunum. Buhar performansı, tat performansı olarak lider bir cihaz. Yani biraz büyüklüğü var ama sağlam cihaz isteyenler için birebir 2 aydır kullanıyorum. Bilginiz olsun, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kendinize iyi bakın.